Somer Bey! Somer Bey! Somer Bey yetişin babanız Somer Bey!
Ne oluyor? Özer nerede?
Ne oluyor ya? Baba!
Özer!
Baba! Ne oldu? Kaza mı?
Özer!
Araçtan attılar efendim. Şenol abi peşine gitti.
Ne aracı? Hangi araç? Kim yaptı bunu? Kim?
Yok. Plakasını alamadım.
Baba!
Oğlum yaşıyor mu? Ne olur yaşıyor de anneciğim, ne olur yaşıyor de.
Baba! Baba, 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 baba aç gözünü baba.
Ambulans geliyor efendim.
Siz neredeydiniz? Ha? Neredeydiniz siz? Allah belanızı vermesin. Ne bakıp duruyorsunuz söylesenize.
Baba!
Somer! Somer dur, hareket ettirme. Yanlış bir şey yapmayalım. Ambulansı bekleyelim lütfen.
Babam, Özer Korman buraya getirmişler ambulansla.
Müsaade hazırla.
Somer, buradayız. Selçuk. Baba. Durumu nasıl doktor?
Nereye götürüyorlar?
Yoğun bakıma alınacak. Şu an ilk müdahaleyi yaptık. Beyin kanaması geçirmiş, kırıkları var. Ve iç organları hasarlı.
Ne diyorsunuz ya? O kadar ciddi mi durumu?
Bilinci kapalı. İlerleyen saatlerde duruma göre müdahale planlayacağız. Geçmiş olsun.
Nereye götürüyorsunuz peki? Görebilecek miyiz?
Şu an değil. Siz burada bekleyin, haber vereceğiz. Geçmiş olsun.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Somer! Somer dur!
Somer tamam, sakin ol abi. Bana o herifi bulacaksın. Bana o Mustafa denen pisliği polisten önce bulup getireceksin.
Tamam, tamam abi. Gel bir sakin ol.
Sakinim ben, bırak!